Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün dünden kalan işlerimi halledeceğim nasip olursa. Ee, hastane kısmında tekrar çekim yapmayacağım. Dün çekim yaptım orada diye. Ee, kalan işlerimi inşallah hayırlısıyla bitireceğim. Ve akşam yola çıkacağım. Tekrar döneceğim çocuklarımın yanına, evime. Burası çok sıkıcı, çok sıcak. Yani şöyle oldu, yumurta ne? Kaz yumurtasından çıkmış yumurtasını beğenmemiş gibi bir şey var ama yaşadım burada yirmi yıl. Şimdi oraya alıştık, oranın serinliğine altı aydır oradayız. Burası çok ilgi çekici gelmiyor bana. İki gündür mahvoldum. Sıcak, nem. Ya yüzünü yıkıyorsun, tertemiz dışarı çıkıyorsun ki yüzün gözün hep yapış yapış olmuş. Daha önce de yaşamış olduğumuz şeyler bunlar bizim. Neyse hayırlısı bakalım. Görüşürüz tekrar. Otobüs saatine daha var. Ee, zaman geçirmek için geldim. Bir alışveriş gibi falan bir şey gibi bir niyetim yok. Dolaşıyorum sadece. Küçük küçük dükkanlar. Zaten bilen biliyordur burayı. O kısıtlamanın sona ermesiyle buralar bayağı bir canlanmış. İki günde her yer açık. Çok da fazla tercih edip gezdiğim bir yerler değil buralar benim. Normalde de yani hastalıktan önce de sıkılırdım ben. O yüzden gelmezdim. Lale severdi burada gezmesini. Bir şey alacağından değil o da. Bakıyorum diyordu yani bakmak için. Hani ihtiyacımız olup da alamadığımız bir şey değil. Ama geziyor. Getirmiş getiriyordum onu da buraya bir. Ben arada zaman buldukça, iş yerinden tatil oldukça getirirdim yani. Videolarında da mevcuttur. Eski videolarında takip edenler bilir. Ya bayağı şey olmuş burası. Öyle değildi. Birkaç dükkan açıktı. Ve insanlar bu kadar rahat gezemiyorlardı.
Yani bu hastalığı kısıtlamanın getirdiğini mi düşünülüyordur? Nedir bir anlamadım yani. Yani kısıtlama açıldı ama bitti ama hiç böyle bir tedbir, e, sosyal mesafe gibi şeylere uyulmuyor. Gördüğüm kadarıyla. Eski düzen. Burada Mehmet Efendi mi? Öyle bir, öyle bir şey var. Kahveci var. Onun kahveleri yine kokmaya başladı. Ablam yol zaten daracık. O da çocuk arabası park etmiş ve üç kişi sırıtıyor başında. Görmüş olduğunuz yolun yarısı yok. Ve insanlar sağlı sollu gümbür gümbür gidiyor. Evet. Ahmet Ef- Mehmet Efendi'miş. Ahmet neydi? Ahmet nereden çıktı? Ahmet Efendi. Oraya girmeyeceğim. Oraya girmeyeceğim. Girmek istemiyorum.
Eren hiç durmuyorsun ama bak.
Baharatçı. Ha. <clears throat> Eminönü'nde gelme sebebim buradan geçmek istedim. Vapura binmek istedim. Vapurda çekmedim. Bu Haliç Köprüsü'nün altındaki balık işte lokantalar, restoranları falan var. Bilen dediğim gibi biliyordur. Oradan geçiyorum. Şu yukarısı güneş olduğu için. Az önce de bir olaya şahit oldum. Çocuklar kenarda denize atlıyor. Bir tanesi küçük. Çıkamadı. Boğulacaktı galiba. Denize başka çocuk vardı, geldi tuttu kaldırdı yukarıya. Sıkıntı yani.
Buralarda çocuklar biraz taşkın oluyor. Kendilerine çok güveniyorlar. Sonra duyuyoruz haberlerde. İşte şurada şu oldu, Allah korusun. Yani olmasın kimseye bir şey. Herkes çocuğuna sahip çıksa. Çocuklar biraz başıboş büyüyen çocuklar galiba. Allah korusun, aklıma kötü kötü şeyler geldi. Neyse ki bir şey olmadı. Daha önce de çarşı içerisinde bir tane bayan bayılmıştı. Buradan geçit yok galiba. Buradan geçit yok. Oradan geçit yok. Şuradan karşıya geçeceğim. Arkadaşlar dışarısı çok fena sıcak ama burası acayip esiyor, cereyan yapıyor. Yani serinlemek için muhtemelen buranın çalışanları da buraya giriyordur diye düşünüyorum. Veya onların eee, çalışmış oldukları restoranlar da esiyordur. İnşallah. Allah herkese çalışma kolaylığı versin arkadaşlar. Kolay değil. Ha, buradan sonra şey yok. Boşuna geçtim bu tarafa. Dükkan yok. Gemilerin geçtiği yer. Düşünemedim onu. Bakın şahit oldunuz. Balık tutmuş. iki, üç. Bir de ucunda var. dört tane balık tutmuş amcam. Balıklar küçük ama az. Müzik çalıyor. Telif yiyeceğiz. Uzaklaşmak zorunda kaldım. Gün Sevenç bir şey yazıyordu orada. Köprünün üstüne geçtik. Şimdi ben saat dolduruyorum işin açıkçası. altıda bineceğim.
Hastane işlerimde çok şükür bir sıkıntı çıkmadı arkadaşlar. Temiz çıktı. Zaten ee, söylediğim gibi rahatsız olduğumdan değil. Daha önce geliyordum kontrollere. Çok eskiden ufak bir sıkıntı yaşamıştım. Onun için geldim. Bir sıkıntı yokmuş. Doktorun söylediğini söylüyorum. Ee, ama kontrollerini ihmal etme diye de bir soru işareti bıraktı kafamda. İşin açıkçası. Dedim neden kontrol olmam, e, kontrole gelmem gerekiyor? Yani bir sıkıntı mı var? Ya bir sıkıntı gözükmüyor. Her insan gibi kontrollerimizi aksatmayalım diye ekledi. Kamera baktım arkadaşlar. Biliyorsunuz video çekiyoruz ve bunun için bir kamera. Biz telefonlarla çekiyoruz videolarımızı. Kameraya ihtiyaç duyduk. Ee, söyledikleri rakam en ucuzundan bahsediyorum. Sıfırı yedi bin dokuz yüz T L. İkinci el olanlar da var. Ama ne çıkar içerisinden bilemiyorsun. Daha uygunları var ama mikrofon çıkışının olmadığını söyledi. O da sizin işinizi görmez. Video çekerken sürekli bağırmak zorunda kalırsınız diye şey yaptı. O yüzden ben de almak istemedim onu. yedi bin dokuz yüz T L param olsa şu anki şeylerden bahsedeyim. Bir yonca biçme makinesi alırım arkadaşlar. Hayırlısı, telefonlarla devam. Telefonlar çabuk bozuluyor bu, bu şekilde video çeke çeke sürekli programlar, editlemeler falan. Abartılı söylüyorum. Lale'nin e, elindeki telefon dördüncü galiba. Çünkü artık be, şöyle tabiri caizse beyni sulanıyor.
Bugün İstanbul'dan tekrar ee, Amasya yolculuğum var. Ve giderken ben şans eseri bir yere uğradım. Tesadüfen. Ee, normalde bildiğim yerde ama hiç gelmemiştim ben buralara. Yemekleri harika. Süper. Fiyatları da o kadar yüksek değil. İçerideki ortam süper. Ee, çalışanları falan güler yüzlü. Herkesin gelmesini tavsiye ediyorum. Burası neresi? Set Kanat Kebap arkadaşlar. yetmiş beşinci Yıl Mahallesi, Cumhuriyet Caddesi, No altmış dokuz bir İstanbul. Sultan Gazi İstanbul. Buraya uğramanızı istiyorum. Herkesin. Ee, ben yemeğimi yedim. Karnımı doyurdum. Çok şükür. Yemekler süperdi. Dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum. Şöyle göstereyim. Nelerin olduğunu, isimlerini ben telaffuz edemiyorum fazla. Ek olanlar bunlar. Kısaca açık adresten ziyade şöyle vereyim. Gazi Mahallesi'ni bilen bilir. Ee, Gazi Kavşağı diye biliniyor burası. Hemen orada kenarda. Araçlarınızla gelecekseniz valeleri falan var. Yardımcı oluyorlar. Herkesin uğramasını isterim. Aile salonları. Üst katımızda aile salonumuz var galiba. Aynı aile salonumuz var üst katta. Çıkmak istemiyorum müşterilerin rahatsız olacağını düşündüğüm için. Ee, ben olsam istemeye, istemeyebilirdim, istemezdim yani. Herkesin buralarda eğer yolunuz düşerse uğramanızı isterim. Evet arkadaşlar, İstanbul macerasına bu videoyla son vermek istiyorum. Sıkıldım. Çok sıcak. Artık otobüsü bekliyorum. Telefonla görüştüm. Kaptanın telefonunu da aldım. Aradım. Saat beş buçukta kalkacakmış. Ee, yolun durumuna göre değişir geliş saatim dedi. altı gibi alt, orada olurum dedi ama altı buçuktan önce geleceğini tahmin etmiyorum ben. Bekliyorum. Otobüs bekliyorum. Bahsetmiş olduğum video içerisindeki bahsetmiş olduğum ee, lokanta, restoran diyeyim daha doğrusu. Kesinlikle reklam olarak düşünmeyin. Hani reklamını aldı falan gibi, kesinlikle öyle bir şey yok. Sadece çok beğendim. Ee, sahibiydi tahmin ediyorum benim görüştüğüm kişi. İzin istedim. E, ben burada bir video çekmek istiyorum diye. O da kırmadı bizi.
Yolunuz düşerse uğramanızı tavsiye ederim. Çünkü çok temiz bir ortamda yemekler yapılıyor. Yemekler şöyle söyleyeyim. Böyle kapalı bir yerde falan değil. Açıkta yapılıyor. Herkesin görebileceği şekilde. İstersen izleyebiliyorsun yapılan yemeğini. Gizli saklı arka, kapalı kapılar arkasında yapılan yemekler değiller. Bunu söylerken kapalı kapı arkasındaki yapılan e, yemekleri kötülemek amaçlı söylemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. En azından görüyorsun ne yediğini, nasıl yapıldığını biliyorsun. Nasıl el değiyor mu değmiyor mu veya nasıl el değiyor, temiz el mi? Öyle e, eline ayağına sahip çıkmayan insanlarımız da var bizim. Ama yemek konusunda ortalıktaki salgını biliyorsunuz zaten. Her türlü şeyden saklanır olduk. Her türlü şeyden ee, nasıl yani nem kapı kapıyoruz artık. Ya acaba bir şey var mıdır? Bir hastalık var mıdır gibi. Bu pandemi hayatımıza çok kötü bir şekilde etkiledi. Tedirgin insanlar, he, alayımız tedirginiz. O yüzden söyledim. Çok güzel bir yer. Tek e, şöyle söyleyeyim, benim için söyleyeyim. Ben alkol kullanmıyorum. Orada alkol var. Ama alkol içeceksin diye bir şey yok. Normal içecekler de var. Çaylar da var. Yani normal Türk lokantası gibi çayın, kolan, suyun her şeyi mevcut. Onlardan içersin. İstemezsen sana kimse bir şey vermez. Öyle alem yapılan bir yerde değil yani. Yanlış anlaşılma olmasın. İşte nasıl söyleyeyim, türkülü, pürkülü barlar gibi falan düşünmeyin. Demek ki bizim insanlarımızda talep var ki onlar da onu koymuşlar. Alkol kötü bir şey arkadaşlar. Çok kötü bir şey. O yüzden alkolden uzak duruyoruz. Ama karnımızı doyuruyoruz. Burası Gazi Sapa. Yani Gazi Sapa dediğin zaman çoğu insan bilir zaten. Öyle e, adres olarak değil de Gazi Sapa dediğin zaman herkes bilir. Yolunuz iziniz düşerse uğramanızı tavsiye ederim. Ya bugün e, başımdan farklı bir olay daha geçti. Yol ortasında <clears throat> Eminönü tarafında geçtim ben. Yol ortasında bayılmış bir bayan, artık hastalığı mı vardı yoksa nasıl söyleyeyim sıcaktan mı bayıldı bilemiyorum. Video çekerken bir anda karşıma çıktı. Çok kalabalıktı. Ondan sonra video çekmedim. Kestim orada videoyu. İnsanlar bayağı etrafına toplanmıştı.
Belli ki yardım ediyorlardı. Ben yaklaşmadım. Çok kalabalıktı. Devam ettim yoluma. Geriden takip ettiğimde de kendine gelmişti. Allah yardımcısı olsun. Bir hastalığı falan varsa Allah şifasını versin. Benden bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Hoşça kalın.